Merhaba, ben Emir Akın Aydoğmuş. Kanuni Sultan Süleyman İlkokulu 2D sınıfı öğrencisiyim. Şimdi sizlere doğal afetlerden birisi olan fırtına ve fırtınaya karşı alınacak tedbirler konusunda bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz, rüzgarlar tatlı, sakin, hafif eserken çok güzeldir. Fırtına ise çok şiddetli esen rüzgarın meydana getirdiği hava hareketleridir. Fırtına atmosferden oluşan bir çalkantıdır. Deniz ve okyanuslarda fırtınaların başlama sebebi burada esen çok şiddetli rüzgarlardır. Karalarda meydana gelen fırtınalar rüzgarlar birlikte gök gürültüsü, yağmur, yıldırım ve şimşek gibi doğa olaylarıyla oluşmaktadır. Fırtına bazen evlerin çatısını uçurmakta, araçları devirmekte, bazı maddeleri uçurarak canlı ve cansız varlıklara çarpmaktadır. Bunun sonucunda can ve mal kayıpları meydana gelmektedir. Fırtına bazen ağaçları köklerinden söker, bazen de dalları birbirine sürterek orman yangınlarına neden olur. Fırtına ve kasırgadan en az kayıplı kurtulmanın birinci yolu erken uyarı sistemleridir. Radyo ve televizyondan hava durumu dikkatle takip edilmeli. Fırtına söz konusu ise zorunlu olmadıkça yolculuğa çıkmamalı, gemi seferleri durdurulmalıdır. Fırtına sırasında mümkün olduğunca içeride kalın, dışarıda çıkarsanız bina ve ağaçlara yakın yerlerde yürümeyin ve onlara sığınmayın. Fırtına devam ederken hasarı onarmak için dışarı çıkmayın. Fırtına esnasında mümkünse korunaklı bir yerde bekleyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.